Ankara'da şu simayı gördükten sonra trafikte kimse laf atamaz korkusundan. Sima. Ne dedi ne dedi? Arap drifti yapıyoruz. Homa kullam wahla. Hukukukulla şofet Ali abi geliyorum ben birazdan. Bak size bir detay vereyim. Bunu da kimse söylemez. Bak güneş nerede? Yukarıda. Ayçekler ne bakıyor? Yukarı bakıyor. Neden? Sana ben soruyorum. Sen bana niye soruyorsun ki? Sen bana niye soruyorsun? Ben çünkü. Ay bu bitkiler güneşi takip ediyor. Güneş buraya gelecek. Çiçekler buraya bakacak. Bu bilgi hiçbir zaman unutmayın. Tamam mı? Tabii efendim. Tarlada Lan gizin artık.

çek, bebek sitenimi çek. Oradan çek, buradan çek, kralı çek, kraliçeyi çek. Çek, bebek sitenimi çek. Dostum düşmanım görsün çek. Oradan çek, buradan çek, kralı çek, kraliçeyi çek. Görünce hepsi dertlenecek.